D J Sezgin, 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 D J
Kanlı salıncaklar içimde sallananlar şimdi vazgeçti zebani zevkten ölüme çeyrek var. Tüneke sesi bu gelen ölüm kafilesi çok hilesi burada yok hiç çare.
D J Sezgin, D J Sezgin, D J Sezgin,
Gören M C'ler donunu çekip kaçsın. Neşter amcam bu rapi senin kafana mic'la çaksın. Underground'daki pireler böcek ilacıma bansın. Rap sinasın tek taraflı bilmece. Elini mikrofonu alan ipne her gece. Rapime gelsene, M C oldu herkes işte. İstanbul değil, Harlem amına koyayım, harbiden Harlem. Mike Neşter, Flow'a denge, rapte engebeli.
D J Sezgin, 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 D J
Aşkımı verdim ben sana sevgilim, yüreğimi verdim ben sana. Aşkım sendin, sen yüreğimdin, sen de beni terk ettin. Sen beni yaktın, yıktın dünyamı, sen kararttın sevgilim. Allah da seni yaksın, senin bana çektirdiğin acıların iki mislini versin.
D J Sezgin, D J Sezgin. Askan Kafe'nin katkılarıyla D J Sezgin sona erdi.